Forum Diriliş kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber ikinci sınıf Türkçe ders kitabı Bilim ve Kültür Yayınlarına ait olan İlk Yardım metnini inceleyeceğiz. Sayfa numaralarımız yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz, yüz doksan, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş ve yüz doksan altı. Arkadaşlar yüz seksen yedinci sayfayla başlayalım. Hazırlık. İlk yardım ile ilgili araştırmalarınızı sınıfta açıklayınız. Bunu bir önceki derste de anlatmıştık. Tekrar edelim. Herhangi bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin tıbbi yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önleyebilecek, önleyebilmek amacıyla yapılır. yüz doksan ikinci sayfaya geçiyoruz. Birinci etkinlik. Aşağıdaki kelime ve kelime grupları ile ilgili anlamları eşleştiriniz. Eşleştiremediğiniz kelime grubunun anlamını boş kutucuğa yazınız. Arkadaşlar görsel üzerinde renkli kalemlerle biz bunu eşleştirdik. Eşleştirmediğimiz tek olan yaya, yürüyerek giden kimse anlamına geliyor. Bu kelime ve kelime grubunu kullanarak bir cümle, birer cümle yazınız. İlk yardımı bilen kişilerin yapması gerekir. Okulda düşünce kazazade oldum. Yaya olarak yakın yerlere gitmek aynı zamanda spordur. Üst geçit bakıma alınmış. Yaya kaldırımı daha geniş yapılmalı. yüz doksan üçüncü sayfa ikinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. İlk yardımda bulunacak kişi hangi özelliklere sahip olmalıdır? İlk yardım eğitimi almış olmalıdır. Ülkemizde meydana gelen trafik kazalarına ne sebep olmaktadır? İnsan hataları neden olmaktadır. Cadde ve sokaklarda nerede yürümeliyiz? Yaya kaldırımlarında yürümeliyiz. Yaya kaldırımı yoksa yolun sol tarafından yürümeliyiz. Yaya kaldırımından yürürken diğer yayalara karşı nasıl davranmalıyız? Arkadaşlar yaya kaldırımları kalabalık olabilir. Saygı göstermeliyiz. Yani diğer insanlara saygı göstermeliyiz. Karşıdan karşıya geçerken nereleri tercih etmeliyiz? Alt veya üst geçitleri, yaya geçitlerini veya trafik polisinin ya da ışıkların olduğu yerleri tercih etmeliyiz. Oyunlarımızı nerede oynamalıyız? Boş arsalarda, okul bahçelerinde veya oyun bahçesinde oynayabiliriz. Bunun yanında tabii çocuk parkları var. Parklara da gidebiliriz. Uygun olan, trafik olmayan her yerde oyunumuzu oynayabiliriz. Tabii ki tehlike arz etmediği sürece. Kaç yaşından önce taşıtların ön koltuğunda oturmamalıyız? on bir yaşını bitirmeden önce taşıtların ön koltuğunda oturmamalıyız arkadaşlar. yüz doksan dördüncü sayfa, üçüncü etkinlik. İlk yardım ve kazalardan korunmak için neler yapmalıyız? Aşağıya yazınız.
Mutlaka trafik kurallarına uymalıyız. Dikkatli olmalıyız. Trafik eğitimlerine önem vermeliyiz. Trafikteki başka insanlara karşı sabırlı ve saygılı olmalıyız. Dördüncü etkinliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar aşağıdaki kelime ve kelime grubunu kullanarak kısa bir yazı yazınız. Arkadaşlar kelime ve kelime gruplarımız trafik polisi, kaldırım, trafik ışıkları ve kontrol. Biz buna şöyle bir cevap yazdık. Okula giderken kaldırımlarda yürürüm. Bazı zamanlarda kaldırımda tamirat olur ve geçemeyiz. Böyle zamanlarda daha dikkatli olurum. Bazı kavşaklarda trafik polisleri olur ve trafiği düzenler. Karşıdan karşıya geçerken trafik işaretlerinin olduğu yerleri tercih ederim. Trafik işareti yoksa kontrollü bir şekilde karşıya geçerim. yüz doksan beşinci sayfa beşinci etkinlik. Aşağıdaki kelimeleri eş anlamlarını yazınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görsel üzerinde biz bunları yazdık. Ben bir de tekrar edeyim. Hal, durum, hata, yanlış, tat, lezzet, fayda, yarar, okul, mektep, doktor, hekim. Altıncı etkinliğe geldik. Aşağıdaki kelimeleri alfabetik sırayla yazınız. Pasta, kaymak, doktor, ders ve karar. Cevabımız şöyle olacaktı. Ders, doktor, karar, kaymak ve pasta. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki kelimelerin ilk harfi büyük yazılması gerekenleri işaretleyiniz. Arkadaşlar biz burada gördüğünüz gibi işaretledik. Özel isimler var. Mesela İzmir. İzmir'in İ'si büyük olmalı. Türkiye'nin T'si büyük olmalı. Ayşe'nin A'sı büyük olmalı. Serkan'ın S'si büyük olmalı. yüz doksan altıncı sayfa sekizinci etkinlik. Aşağıdaki kelimelerden anlamlı ve kurallı cümleler oluşturup yazınız. Arkadaşlar birinci cümlemiz her besinden gerektiği kadar yemeliyiz. Vücudumuz için yararlı besinleri tüketmeliyiz. Soğukta fazla kaldığından hastalanmış, doktorun önerdiği ilaçları içip iyileşmiş. Dokuzuncu etkinliğe geldiğimiz zaman aşağıdaki cümlelerde kutucukların içine uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz. Arkadaşlar biz bunu kırmızı kalemle işaretledik ve yazdık. Siz de buradan takip ederek öğrenebilirsiniz. Sonraki metne hazırlık konumuza geldiğimiz zaman ise aşı nedir ve neden aşı olur sorularının cevapları hakkında araştırma yapınız. Bir enfeksiyona karşı bağışıklık sağlamak için hazırlanmış vücuda çeşitli yollarla verilen biyolojik ürünlere aşı denir. Aşı, insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruy- koruyabilmek için sağlam ve risk altındaki kişilere uygulanır. Vücut bu şekilde kendisine zarar ver, vermeyen mikrop ya da toksinleri tanır ve onlara karşı bir savunma geliştirir. Böylece vücut mikropla karşılaştığında önceden geliştirdiği savunma sistemini kullanarak mikropla savaşır ve kişi hastalığa yakalanmaz. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın, iyi dersler.